Merhaba sevgili öğrenciler. Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Ğ harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım.
Ğ sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük Ğ sesi üç hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. Ğ, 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 Ğ. Şimdi de büyük Ğ sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük Ğ harfini yazmak için elimizi üç kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. Ğ, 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 Ğ.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, zili açmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca kanalımızı sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.